Merhabalar dostlar, arkadaşlar üç Temmuz günü biliyorsunuz ki Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı iki bin yirmi beş otuz sekiz. Bununla ilgili bol bol cezalarla ilgili video çekmiştik. Yaklaşık yirmi üç tane hisseye, özellikle yirmi iki tanesini arkadaşlar iki kişi resmen böyle parmağında oynatmış S P K dair tüm yatırımcıları. Onunla ilgili haberi zaten vermiştik. İzleyebilirsiniz videolarımız içerisinde arkadaşlar. Bunun dışında baktığımız zaman da e, tabii ki Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. iki bin yirmi beş otuz sekiz bedelli, bedelsiz ve tahsisli sermaye artırımı şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar Galatasaray Sportif Sanayi yüzde yüz elli tutarında bedelli sermaye artırımı yaptı. Yani pamuk eller ceplere değiyor burada arkadaşlar. Hedef Holding ve Gerses, Gersan, yani Gerel diye geçiyor arkadaşlar. Bu Gesan değil, bakın yanlış hatırlamayın, bu Gerel diye geçiyor. Hedef Holding ve Gerel e, tahsisli ve nitelikli bir sermaye artırımı. Yani adresi belli, parayı kimin vereceği belli, ona göre hisse senedi verecekler. Küçük yatırımcıya çok dokunmuyor arkadaşlar şu aşamada parasal anlamda. Borleso'da arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı yapıyor ki yüzde üç yüz on dörtlük bir bedelsiz sermaye artırımı. Genelde küçük yatırımcı bedelsiz sermaye artırımı sever ama Borleso Cuma günü yüzde üçe yakın bir kayıpla kapattı diye hatırlıyorum, üç virgül otuz üçte. Körfez Gayrimenkul'e baktığımız zaman yüzde iki yüz bedelli sermaye artırımı pada, pamuk eller ceplere. Peker Gayrimenkul'de yüzde yüz sermaye artırımı bedelli şeklinde pamuk eller ceplere. Yani arkadaşlar Galatasaray, Körfez Yatırım ve Peker hisseleriniz varsa paralarınızı şimdilik hazırlayın, haberiniz olsun. Bunun dışında Borlesocular biraz rahat. Bu anlamda sermaye artırım var ama bedelsiz şeklinde olduğu için yani şirket diyor ki kardeşim benim kimsenin paraya ihtiyacım yok. Bana güvenin, ben işimi hallederim der gibi bir imaj sergiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.